Evet, selam arkadaşlar. Herkese yepyeni bir şirket araştırması faaliyet raporu videosuyla tekrardan merhaba. Bugünkü konumuz aslında son zamanların en çok konuşulan bir şirketi olacak. Bu şirket hangisi diye soracak olursanız aslında bizim yaklaşık bir buçuk iki yıllık söylediğimiz, sürekli aslında dilimizden düşürmediğimiz ve bizlere hocam artık bizim portföyümüzde hangi şirket olsa iyi olur dediğinde bizim de bak bu şirketin geleceği çok daha güzel görünüyor. Bunda bir şeyler var, bir ışık var. Bundan alım yapsanız minik minik güzel olur diyebileceğimiz aslında dört dörtlük bir firma diyebilirim arkadaşlar. Şimdi buyurun hep birlikte başlayalım. Bu firmanın adı Kordsa arkadaşlar. Kordsa yaşamdan ilham alıyoruz, yaşamı güçlendiriyoruz şeklinde başlayan bir faaliyet raporuyla bizlere bilgilendirmeler sunmaya başlamışlar. Lastik ve inşaat güçlendirme ile kompozit teknolojileri pazarlarının global oyuncusu Kordsa dört bin beş yüzü aşkın çalışan ile Türkiye, Brezilya, Endonezya, Tayland ve A B D olmak üzere beş ülkede on iki üretim tesisi ile hizmet veren yaşamı güçlendirme misyonu ile tüm paydaşlarına ve içinde yer aldığı toplumlara katma değeri yüksek yenilikçi güçlendirme çözümleri sunarak sürdürülebilir değer yaratmayı hedefleyen bir firma olduğunu bizlere tekrardan yineleyerek söylemişler. Alttaki yazıları zaten sizler okuyacaksınızdır. Birazdan zaten onların detaylarına da değinmiş olacağız. Burada geçtiğimizde bir zaman tünelinden geçiyoruz aslında. yetmişlerden bugüne acaba nasıl bir hikayesi var diye bakacağız. bin dokuz yüz yetmiş üç yılında Kordsa İzmit Lastik Korts Bezi Fabrikası kurulmuş. İlk ihracatını ise bin dokuz yüz yetmiş altı yılında yapmış arkadaşlar. Buraya baktığımızda bin dokuz yüz seksen iki yılında Korts, lastik Korts bezinde Kordsa iki hat yatırımı ile büyüme olmuş. Sonrasında Kordsa üç hattıyla devam etmiş ve Dusa Sabancı DuPont Naylon İplik Fabrikası'nı seksen yedi yılında kurmuşlar. Aşağıya baktığınızda devamında bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Güney Amerika yatırımı yaptığı görülebiliyor. iki binli yıllara geldiğimizde Kuzey Amerika yatırımı, iki bin beşte Sakosa ile birleşme, iki bin altıda Asya'da büyüme, Endonezya, Tayland, Çin gibi yerlerde, Çin gibi yerlerde büyümeye devam etmiş. Devamında Endonezya'da kapasite artışı iki bin on dört yılında geliyor. Burada baktığınızda Kratos'un ticari ürün haline getirilmesi iki bin on beş yılından bahsediliyor. Kratos'a biraz sonra bir, e, slaytta değineceğiz. Bugüne kadar Kordsa firmasının neler yaptığını belki biliyorduk ama Kratos'un neler olacağıyla ilgili zannediyorum ki pek fazla araştırma yapan kişiler olmamıştır diye düşünüyorum.
En iyi Ar-Ge Merkezi ödülünü iki bin on beş yılında almışlar arkadaşlar. Bu da önemli bir bilgi. Kompozit Teknolojileri Mükemmelliyet Merkezi iki bin on altı yılında, ikinci Ar-Ge Merkezi'ni iki bin on yılında kurmayı başarmışlar. iki bin on yedide Endonezya'da en hızlı büyüyen ilk yüz şirket arasına girebilmiş. Brezilya'da üç yıl üst üste ödüle layık görülen bir firmadan bahsediyoruz. Bu şekilde devam eden bir serüveni var ve bugünlere kadar geldiğinde sonuçlarını zaten hep beraber bizler yaşayıp ve görüyoruz. Asya, burada baktığınızda Avrupa, Orta Doğu, Afrika ve bazı farklı noktalarda da artık fabrikaları, üretim tesisleri, çalışanları, şubeleri, bayilerin olduğunu çok net bir şekilde görebiliyoruz arkadaşlar. Avrupa, Orta Doğu, Afrika ile ilgili gelecek olursak lastik güçlendirme teknolojileri, kompozit teknolojileri mükemmelliyet merkezi, inşaat güçlendirme teknolojilerinin olduğunu görebiliyoruz. Asya Pasifik'e baktığımızda lastik güçlendirme teknolojileri ile ilgili faaliyetlerinin olduğu, naylon kort bezi ve polyester kort bezinde ikinci büyük üretici olduğunu görüyoruz Asya Pasifik'te. Güney Amerika'da lastik güçlendirme teknolojileri tek yerel polyester kort bezi üreticisi konumunda. Kuzey Amerika'ya geldiğimizde lastik güçlendirme teknolojilerinde lider naylon kort bezi üreticisi. İşte aşağı doğru baktığınızda tekstil, fabrik, adventures şeklinde aşağıya doğru devam ediyor. Havacılık ve uzay sanayine Nomex ve Kraft bal peteği üretimi şeklinde bir bilgilendirme var. Bunları da bazen araştırma yaparak çözmemiz lazım. Ben biliyorsunuz ki yönetim kurulu üyelerini de bazen takip ediyorum arkadaşlar. Yönetim kurulu üyelerinin bir tanesi hariç tamamı teknik mühendislik bölümü mezunu ve o bir kişinin de işletme mühendisliği ismi adı altında bir mühendislik okuduğu belirtilmiş. Gözüme çarpan dipnotlarda bunları sizlere sunmak isterim. Lastik güçlendirme ile ilgili Kordsa otomobil, uçak, tarım ve endüstriyel araçlar gibi farklı segmentteki araçların lastikleri için güçlendirme teknolojileri geliştirir. Bugün dünyada her üç otomobil lastiğinden birini, her üç uçak lastiğinden ikisini güçlendirmeye devam etmektedir deniliyor bizlere ara satırlarda. Kompozit teknolojilerine geldiğimizde ekranda gördüğünüz gibi havacılık ve otomotiv endüstriler için yenilikçi ara ürünler ve uygulamalar geliştirmektedir denilmiş bilginize. İnşaat güçlendirme bölümüne geldiğimizde Kordsa inşaat sektöründe gerek altyapı gerekse üst yapı projelerine yönelik daha dayanıklı ve daha pratik güçlendirme çözümleriyle yaşamın her alanına dokunmaktadır deniliyor, bilginiz olsun. Ar-Ge merkezinde burada yazılı aşağıdaki ikinci bölüme bakıyorum paragrafa. Kordsa İzmit'te ve Teknopark'ta yer alan iki Ar-Ge merkezinde otuz dokuz teknisyen, elli dört araştırmacı, yedi destek personel olmak üzere yaklaşık yüz kişilik bir ekiple geleceğin güçlendirme teknolojilerini geliştiriyor denilmiş. Bu da gayet iyi. Devamında ise Kordsa bu iki merkezdeki çalışmalar ile dünyaya teknoloji ihraç eden bir şirkete dönüşmüş deniliyor. Artık yurt dışına ihraç yapıyorlar bu Ar-Ge merkezleri sayesinde. Tutkumuz yaşamı güçlendirmek diye bize bir acaba sinyal mi veriyorlar? Uzakları keşfetmenin tutkusundan ilham alıyoruz. Kordsa'da sınırları aşma, tutkumuzla güçlendirme teknolojileri üretiyoruz denilmiş. Bunlara dikkat etmemiz gerekecektir sanırım. Kordsa'da değer yaratma süreciyle ilgili bir başlık atmışlar. Ciro yedi nokta dokuz milyar T L olmuş. FAVÖK bir nokta iki milyar T L, esas faaliyet karı bir nokta üç milyar T L'ye dayanmış. Arkadaşlar şu bölüme dikkat edin. Mouse'da da gösteriyorum. Brezilya'da çalışılacak en iyi şirket ödülüne layık görülmüş bu firma. Toplamda dört bin sekiz yüz kırk dört personeli varmış çalışan iki bin yirmi bir yılının otuz bir Aralık tarihi itibariyle. Ofis çalışanı erkek ve kadın olmak üzere ayrılmışlar ve ekranda sizler de bunları görebiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Neden Kordsa'ya yatırım bölümü çok önemli arkadaşlar? Sağ üst tarafta görmüş olduğunuz yerde yüz, gelirlerin yüzde yetmiş sekizi Amerikan doları, yüzde yirmi ikisi ise avrodan. Maliyetler bölümüne baktığımızda yüzde seksen üçü A B D doları, yüzde altısı Türk lirası, yüzde altısı Endonezya rupisi, yüzde dördü Brezilya reali, yüzde biri ise Tayland bahtı diye geçiyor. Buradaki maliyetler ve gelirler bölümü gerçekten mükemmel. Aslında belki ilerleyen zaman diliminde o kur farklarıyla alakalı şirket bizi tamamen gelirlerinin yüzde yüzü neredeyse yabancı para olduğu için bize daha sağlıklı yatırımlar veya kazançlar elde ettirecektir diye düşünüyorum. Sabancı topluluğuna bağlı şirketler iki bin yirmi bir sene sonu itibariyle on dört ülkede faaliyetlerini sürdürmekte olup ürünlerini Avrupa, Orta Doğu, Asya, Kuzey Afrika, Kuzey ve Güney Amerika'da pazarlamaktadır denilmiş. Burada da bize bu şekilde bilgiler sunulmuş. Lastik güçlendirme teknolojileri, kompozit teknolojileri, inşaat güçlendirme teknolojileri başlıkları adı altında bizlere neler sunulmuş, hangi faaliyetlerde neler üretiyorlarmış bir bakalım. Otomotiv sanayi, binek araçlar, iş araçları, havayolu, ağır vasıtalar, hafif ticari, zirai araçlar. Bunun yanında mekanik kauçuk ürünleri, uzay ve havacılık, otomotiv, endüstriyel uygulamalar, denizcilik, spor ekipmanları, altyapılar, üst yapılar, madenler. Aslında baktığınızda hayatımızın neredeyse yüzde yetmiş, yüzde seksenine varan bir ulaşım ağıyla alakalı hemen hemen her alanda üretim yapıyor ve bunları satabilen bir firmayla karşı karşıyayız. dört kıta, on iki tesis, iki Ar-Ge, dört bin sekiz yüz kırk dört çalışan var. Burada Kuzey Amerika'da iki milyar beş, doksan beş milyonluk bir ciro yaptığını söylemiş. Güney Af-, e, Amerika'da ve diğer bölgelerde Asya Pasifik, Avrupa, Orta Doğu ve Afrika bölümünde de bizlere bilgiler sunulmuş. Az önce bahsetmiştik.
Faaliyet raporlarını okurken bir şey dikkatimi çekti. Burada bu yeni yatırımlar ile Kordsa, Kuzey Amerika'daki konumunu güçlendirmek için büyük bir adım atmıştır. Her üç uçak lastiğinin ikisini ve her üç otomobil lastiğinin birini güçlendiren Kordsa, bundan sonrası önemli, A B D'deki bu satın almalarla birlikte artık bu uçakların kanatlarını, motorlarını, gövdelerini ve içini de güçlendirme faaliyetlerine başladıklarını söylüyorlar. Bilginiz olsun. Tünel açma ve madencilik uygulamalarında segregasyonu azaltan Kratos. İşte az önce bahsetmiştim ya size, Kratos iki bin on beş yılında başladı demiştim. Burada ondan bahsediyor. Kordsa'nın ürün yelpazesine yeni dahil ettiği püskürtme beton katkısıymış. Kratos, Rebond, Minimizer, çimento ile agregalar arasındaki boşlukları doldurarak geri sekme üç kata kadar indirebilmektedir diyor geri sekmeyi. Plastik rötre çatlaklarının oluşmasını azaltmak amacıyla özel bir polimer ham maddeden üretilen Kratos, Pool fiber ise havuz sıvası uygulamalarda tercih edilmekteymiş. Bunlar da önemli bir faaliyet alanı aslında bizler için sunulmuş bir bilgi. Satışlarına baktığımızda beklentisi neymiş? yüzde elli yüzde elli beşmiş T L bazında ama gerçekleşen yüzde yetmiş dört olmuş. yüzde seksen beş doksan beş aralığında bir beklenti FAVÖK'ü varken yüzde yüz on iki olmuş. Bu da gayet iyi şekilde artış göstermiş diyebiliriz. Dolar bazlı baktığımızda yüzde otuz otuz beş civarındaymış beklenti. yüzde otuz yedi büyüme olmuş. FAVÖK'te yüzde altmış beş yüzde yetmişmiş buradaki FAVÖK büyümesi. yüzde altmış yedi ile zaten firma kendisini tutturabilmiş beklentilerini ve taleplerini. Burada personellerin çalışan sayısı var. Türkiye'de bin sekiz yüz yetmiş altı, Amerika'da yedi yüz seksen yedi, Brezilya'da dört yüz on üç, Tayland'da dört yüz yirmi dokuz, Endonezya'da bin üç yüz otuz sekiz, Çin'de bir olarak alt işverenler olarak görünüyor arkadaşlar. Bunların yüzde bir nokta sekizi doktora mezunu, yüzde on iki nokta dördü yüksek lisans, yüzde elli iki buçuğu lisans, yüzde on yedi nokta bir ön lisans, yüzde on altı nokta iki lise ve altı. Aslında çok büyük bir bölümünün gerçekten güzel, e, lisans ve üstündeki diplomalarının olması benim açımdan gayet başarılı diyebilirim firma açısından. Burada dönem içinde yapılan bağışlar bölümü ben her zaman şirketi tanıyalım bölümünde sizlere sö-, göstermeye çalışıyorum. Burada Antalya Manavgat ilçesi Güzelyalı Mahallesi tadilat işlemleri için iki yüz doksan beş bin T L'lik bir bağış yapmışlar ve altta da sırasıyla sizlere, e, bazı bağışlar görünüyor. Türkiye Cumhuriyeti İzmit Belediye Başkanlığı'na da kırk bin lira gibi bir bağış yapmışlar. Bilginiz olsun diyelim. Konsolide finansal tablolar ve bağımsız denetçi raporunun başlığında burada yazmışlar ki tutkumuz yolda olmak, keşfedilmemiş olanı aramak için daha da ileriye gitmek. Bu yolculuğun hiç bitmemesi için Kordsa'da geri dönüştürülmüş malzemelerden güçlendirme teknolojileri sunuyoruz diye bir başlık atmışlar. Arkadaşlar şirket gerçekten iki bin otuzlu yıllara ilerlerken bizlere bambaşka imkanlar sunacak, bambaşka kazançlar elde ettirecek gibi görünüyor. Umarım yanılmayız. Bu kadar geçmişten bugüne kadar gelen güzel, e, Biz yönetilen şirketin bundan sonra da devamı gelecektir. Ticari alacakların ortalama vade süresi yetmiş iki günmüş. Bir önceki yılda yetmiş günmüş. Çok fazla bir etkilenme olmamış. Ticari borçların ortalama vade süresi ise elli dokuz günmüş. Bir önceki yılda ise elli sekiz gün olarak bizlere bilgi verilmiş. Bunlarda çok büyük bir değişiklik söz konusu olmamış. Peki en sonki gelecek gelen Fintables'teki bize sunulmuş özet faaliyet raporundaki, e, özet bilanço bölümüne bakalım. Satışlar bir önceki yıl üç aylıkta bir nokta beş milyarken dört nokta bir milyara yükselmiş. Aslında neredeyse üç kata yakın bir artış söz konusu. Esas faaliyet karına baktığımızda bunu destekler nitelikte iki yüz otuz iki milyondan altı yüz otuz bir milyona çıkarak hemen hemen üç kata yaklaşık bir esas faaliyet karı yazmış. Net dönem karı yine aynı şekilde üç katından çok daha fazlası ileriye gitmiş arkadaşlar. Dönen ve duran varlıkların artışı ve öz kaynaklardaki yükselişin ekranda gördüğünüz gibi gayet olumlu bizlere yansıması var. Bizim için biliyorsunuz ki en önemli özelliklerden bir tanesi neydi? Şirketlerin temettü vermesi ve bu verilen temettülerle ilerleyen zaman diliminde kendimize bir pasif gelir elde etmemiz için bugünden aslında geleceğimizi inşa etmemiz gerekiyor. İşte Kordsa firması geçmişten aslında çok daha eskisinde ödemeye başlamış. iki bin altı yılından iki bin yirmi iki yılına kadar yapmış olduğu ödemelerdeki temettü verimliliğini görüyorsunuz. Ben çok geçmişi baz almadım. Buradaki belki temettü verimliliği yüzde dört, yüzde beş, yüzde üç civarında görüyorsunuz. Bazı yıllarda yüzde dokuz, yüzde yediye yükselmiş. Umuyorum ki ilerleyen zaman diliminde arkadaşlar çok değil, önümüzdeki üç yıl veya dört yıllık bir süreçte yüzde on temettü verimliliğine kadar yükselme ihtimali yüksek görünüyor. Umarım bunu başarır ve bizlere daha sağlıklı bilgiler verir. Evet, buraya kadar geldik. Bundan sonra ne olacak? Şuradan bir de geçmişine bakmak istiyorum. Geçmişte baktığımızda iki bin dokuz yılı, iki bin sekiz yılından itibaren arkadaşlar bir yükseliş içerisine girmiş. Haftalık periyotta ben size açtım bu grafiği. Bakın iki bin dokuzdan bu yana yükselişler minik minik düşüşler olsa da hep yukarıya gitmiş. Burada ne kadarlık bir artış söz konusu? Ekrana tıkladığımda iki bin dokuzdan iki bin yirmi iki yılına kadar toplamda on üç yıllık bir süreçte elli yedi kat artmış arkadaşlar. Bu bize elbette TradingView'in vermiş olduğu verilere göre bunu söylüyorum. Bazen arkadaşlarda yanılgı veya, e, yanılmalar olabiliyor. Şirketler temettü ödemeleri yaptıkça veya bedelsiz sermaye artırımları yaptıkça şirketlerin fiyatları aşağıya doğru düzeltiliyor arkadaşlar bu uygulamalar sayesinde. O yüzden geçmişte bu şirket hiç seksen iki kuruştan işlem görmedi ki diyebilirsiniz. Ancak güncel verileri baz aldığında temettü ödemeleri bedelli ve bedelsiz sermaye artırımlarıyla O yatırımların buraya kadar düştüğünü bize ifade ediyor. Bilginiz olsun. Günlük bu periyoda aldığımızda acaba bizlere nasıl bilgiler gelecek? Şöyle biraz bakalım. Onlara bakmak istiyorum. Çünkü son zamanlarda ciddi miktarda güzel primlenmeler oldu. Bakın arkadaşlar, tabanda böyle yukarıya doğru bir ana trend olduğunda ana trend yükselişini hiç bozmadan yukarıya doğru gidiyor. Şurada küçücük bir ihlal var. Düşen kırılımı geldikten sonra hep güzel kazançlar elde ettirmiş. Düşen kırılımını burada da yakalamıştık. Yine güzel kazançlar elde etti. Burada bizim görmüş olduğumuz bir minik e, dikdörtgen daire, dikdörtgen içerisinde inişli çıkışlı hareketler vardı. Eğer burayı geçerse yukarıya katlama yapar diyorduk ve bu katlama da geldi. En sonunda güzel noktalara ulaştı. İndikatörlere baktığımızda evet, şuralara geldiğinde Bollinger Bandlarının altındayken buralarda yine bize alt noktalarda alım vermişti. Buralardan alan kişi bile şu an yüzde otuz civarında karını cebine koydu diyebiliriz. Buralardan sonra ne olacak derseniz elbette bunu hiç kimse bilemez. Ancak biz geleceği eğer öngörmek istiyorsak, gelecekteki satışların iyi olmasını istiyorsak veya gelecekteki satışların iyi olduğu sürece bizlere de güzel kazanç getirir diyorsak arkadaşlar, unutmayın ki biz değerli şirketlere yatırım yapmamız lazım ve geleceği bugünden satın almamız lazım. Kendinize iyi bakın diyorum arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.